Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. sıfır virgül sıfır bir dolara ulaşan S H I B, David Gokhshtein'ı aktif adımlara itecek, diyor. Shiba ile ilgili habere başlarken, Shiba sahibi iseniz topluluğu büyütmek için videoları paylaşıp kanala abone olabilirsiniz. Gokhshtein Media'dan kripto etkileyicisi, S H I B'in bir sent olmasını dört gözle beklediğini söyledi. Gokhshtein Media'nın kurucusu, Shiba Inu'dan tam olarak ne zaman çıkmayı planladığını ve tüm S H I B tokenlerini elden çıkarmayı planladığını paylaşmak için Twitter'a gitti, yani fiyat bir sent ulaşır ulaşmaz. Bu, Gokhshtein'in yanı sıra Shiba Inu topluluğundaki pek çok kişinin dört gözle beklediği fiyat seviyesi olan sıfır virgül sıfır bir dolardır. David Gokhshtein, S H I B'sini sıfır virgül sıfır bir dolardan elden çıkarmak istiyor. Gokhshtein takipçilerinin çoğunluğunun kriptoda on bin doları iyi bir şekilde kullanmayacağını söylediği son tweetlerinden birinin yorum dizisinde, biri David'i likiditesini meme paralarına sıkıştırdığı için şaka yollu bir şekilde azarladı. Buna Gokhshtein Media'nın kurucusu, biraz çılgınca değil, dedi. Bu yılın başlarında ünlü meme coin'i sıfır virgül sıfır bir dolar seviyesine çıkmaya teşvik etti ve ona bir iyilik yapmasını istedi. Genel olarak Gokhshtein, Shiba Inu'yu oldukça destekledi. Gokhshtein takipçileri Doge'nin bu yıl bir doları göreceğine inanmıyor. Bugün attığı başka bir tweette David, elindeki diğer bir meme coin olan Doge'nin yalnızca Elon Musk'ın bundan bahsetmesi yardımıyla tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkıp çıkamayacağını merak etti. Geçtiğimiz birkaç yıl boyunca Elon Musk'ın Dogecoin'den bahsettiği, insanların para birimi olarak adlandırdığı ve onu gerçek aya götürme sözü verdiği tweetleri, orijinal meme jetonunun fiyatını yükseltti. Musk, iki bin yirmi bir baharında popüler T V programı Saturday Night Live'da S N L çıkış yaptı ve birkaç milyon kişilik bir izleyici kitlesine Doge'den bahsetti. Bu, Doge'yi sekiz Mayıs'ta tüm zamanların en yüksek seviyesi olan sıfır virgül yedi bin üç yüz yetmiş altı dolara çıkardı. Gokhshtein tarafından Twitter hesabında başlatılan bir anket, Twitter takipçilerinin ordusunun Dogecoin'in iki bin yirmi üç gelmeden önce bir dolara ulaşacağına inanmadığını gösteriyor. S H I B ile ilgili önde gelen bir hesap olan et shibpip, yanıt olarak Gokhshtein için eve getirdi. Yorum bırakanlara, evet anlamına gelir, kıyasla pek çok insan tweet'i, hayır anlamına gelir, görüntüledi. CoinMarketCap'e göre bu yazının yazıldığı sırada Dogecoin, son yirmi dört saatte yüzde beşten fazla artışla sıfır virgül sıfır yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz dolardan el değiştiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.